Yogadan başlayayım. Yin yogadan evvel. İlk yogada mesela en böyle bariz bir sürü insandan da duydum ben. Yani ben şey bir tiptim. Em, Bir şey yapar dener, başarısız olursam işte beğenmezsem kendimi hemen bırakırdım onu. Ondan keyif almak ya da hani zamanla başarıya ulaşmak kavramı bende çok yoktu. Çabuk bırakıyordum. Bir şeyde iyi olmayınca bırakıyordum, vazgeçiyordum. Yoga bana bedensel olarak şeyi öğretti. Yani çok seviyorum. Günde kaç saat yoga yapıyorum. Yapıyorum, yapıyorum. Bir amacım da yok yani yoga yapmakta. Sadece yapmaktan çok hoşlanıyorum. Bir baktım bir şeyleri yapabilmeye başladım. Çok sabırlı olmayı öğretti bana ve bir şeyin üzerinde böyle keyifle durmayı öğretti.
Hmm.
Yani bir şeye ulaşsam da ulaşmasam da bu beden kanalından gelmişti mesela bana. E, Yin yogada bir sürü şey var işte o bırakma, teslim olma, e, zaman verme. Yani çok böyle kelimelere basit gelen şeyler bunlar ama hani yapan birileri eminim anlıyor yani ne kadar içi dolu katman katman yani her defasında hayata dair idrak. O yüzden hani yoga, yin falan, qigong, tai chi ne öğrettiyse bu da başka bir şey öğretti gibi hissediyorum. Belki bu kadar seviyorum. Ben de senin sayende bu kadar şey yapıyorum, analiz <laughs> ediyor oluyorum bunu, sağ ol. <laughs>